Başladım. Beklediğimden sert ama ya.
Bayağı sert.
Arkası.
Arkası bir tık sert gibi geliyor.
Bağımsız mı? Arka.
Bilmiyorum.
Muhtemelen değildir bu arada.
Değildir ya, torsiyondur.
Sinyal sinyal kolu gerçekten tuhaf ya.
Çok uzak şöyle. E,
Işıkta durduralım
Şey gibi. Ha,
Amerikan araba.
mı?
Amerikanların
Şu alttakine bassana.
Aynen.
şeyleri gibi böyle bu buradan böyle sinyal sert lan araba.
Çekiyor mu şu
Ya şu yerdeki bantlar var ya, oradan geçince hı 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 olarak geçiyor.
Şey Alfa Romeo Mito böyle.
Ha, onun gibi.
an? <laughs>
<laughs> Bütün şeritleri tek tek hissediyorsun yani. Ama sıfır arabanın şeyi farklı ya.
Vibe'ı.
Hissiyat. Bak mesela şanzıman şanzıman müthiş mesela.
Abi şu tuşa basınca da şanzıman E A T sekiz abi. Iceman değil mi bu?
Neyse. Ya şimdi mesela abi işte abi elli milisaniyede değiştiriyor falan. Ya şimdi bak bu vites atışı, tamam mı? Bu hız gayet yeterli. Tamam, gayet yeterli yani. Yani biz burada track car kullanmıyoruz abi. Gözünü seveyim. Yarım saatte zaten bana göre vites hızından daha önemli bir şey var abi. Şanzımanın verdiği kararlar ne kadar doğru.
Tabii.
Yani
Bir downshift yapsana bak. Nerede kullanacağız sanki?
yani dediğim gibi kararlar bana göre daha önemli. Şey değil.
üç bin beş yüz falan geçer mi? Bir dene işte.
Sonuçta virajda bunun rodajı yok yani.
Ya.
Bir hızlı değilim viraj için tabii de.
Ya değilsin de. En azından bir tadına bak bakacak şimdi.
Yani çok sıfır araç çok da üstüne gitmeyeceğim de. Ya abi Opel biliyor musun? Bak direksiyondaki hissiyat.
Ben komple Peugeot alıyorum abi.
Yok ya Opel. Ama şeyi söyleyeyim bak, sıfır tok hissettiriyor. Ama böyle şey değil. Zamk gibi yapışır. Yok abi bu asla kaymaz diye. Bu arada bu araba ar- şeyden kayar. Limitte zorlarsan arkadan kayar gibi bir hissiyat var.
Evet abi, arkadan kayıyor.
Yaklaşıyor ya. Şeyde böyle böyle bir hissiyatı var. Bak.
Bir iki yerde denedim sadece.
Abi yüz beşle gidiyorsun. Kabul edilebilir bir yalıtım seviyesi var. Ya B segmenti araba zaten abi, ne bekliyorsun?
Onlar bu arada şerit takibi falan var. İleride deneyebilirsin. Ne alaka?
Ha öyle oyuncakları var mı?
Var var. Şerit takibi var. Ee, çarpışma önleyicileri falan var. Öndeki adaptifte öndeki arabaya
Bak yüz yirmi ile gidiyorum abi, iki bin yüz devir.
şey yap. Sabit duracağım. Yakıt tüketimini de anlıyor çünkü.
Sen bununla bayağı biraz yaktırırsın.
Ben <laughs> bunu bana bir ara ver, ben buna üç, üç, üç buçuk falan.
Yaktırırsın.
<laughs>
Ben Intercity'den buraya geldim. doksanla falan geldim. yüz sekiz yaptım.
Ya ulan yarım saattir diyorum şerit takip şey açık değil mi? Şerit takip.
Ha. <laughs> İçeri mi sokuyor seni?
Lan diyorum Allah Allah lan şeritten acaba acaba diyorum araba şey mi?
Düz bıraksana be. Ne yapacak? Bırak direksiyonu.
Bayağı bayağı yaptı.
Yapmadım. Yaptım. Ha yaptım ha. Ve
Bayağı sokuyor ama böyle şey.
sinyal vermeden dönünce seni böyle top...
Dur bakayım. Bak kendisi soktu. Bak.
Az yavaşlarsan döndürür.
Input input verdim ama o yüzden. Hani
Ya şurada deneme de içeride birisi.
tabii canım burada burada.
<laughs> Şey, ben burayı döndüm ya.
Ya şöyle açık bırakınca şey oluyorsun.
Şuradan kapatabiliyorum işte.
Kapatıyorsun. Ben ilk bindim arabaya. Lan viraja dönüyorum. Diyorum acaba hani büyük lastikle yoldaki kusurları takip eder ya araba.
Ha.
Acaba diyorum böyle yol
Mesela burada yapmıyordu. Dene bakayım.
yolda bir bakayım şöyle bir. Sokuyor oğlum bayağı. Bayağı sokuyor içeriye. Hatta uyarıyor sağ.
Gavur yapmış abi.
Hmm. Belli bir müddet yapmayınca o virajı ben böyle kırkla elli ile döneyim dedim.
<laughs>
En sonunda direksiyon tutun diye böyle bir ip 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 yaptı böyle bir amına koyayım yeter.
Uyarı verir. Dipnot onu e, fazla yaparsan mesela dört, beş, altı kere falan filan böyle belli bir zaman aralığında şeyden şaştın. Şeritten çıktın. Şey gelir.
Yorgunluk
Yorgunluk uyarısı gelir. Mola verdiği uyarır.
burada var olmuyoruz.
Şey kapatsana ya şerit takibi. Sonradan açmayı unutur musun bilmiyorum.
Yok, başlayınca direkt açıyoruz zaten.
Okey.
Yusuf sen dün herhalde hatmettin kullanım kılavuzunu.
He ya. Bayağı bir okudum. Bir de tabela okuma var. elliymiş burada.
Avrupa'da çok işe yarıyor da Türkiye'de
Türkiye'de yani burada elli ile kim gidecek?
Avrupa'da bu arada ciddi iş yapıyor yani.
Abi direkt şey yani.
Oraya bakıyorsun direkt yani.
Aynen.
Her yerde bizdeki gibi olmadığı için. Abi deri direksiyon çok hoş ya.
Şöyle bir saçmalık var.
Isıtma mı var?
Evet abi. <laughs>
Şimdi merak ettiğim şey açtın değil mi?
Ha.
Mesela dur bakayım biraz ısıtsın. Burada bir şey yok.
Hiç kullanmadım bu arada.
Şeyi merak ediyorum.
Isınınca söyle de ben de bir
Tamam. Şeyi merak ediyorum. Direksiyonda tam nereye ısıtacak?
dokuz on beşi.
dokuz on beş ısıtması lazım mantıken. Bu arada evet. Abi dokuz on beş ısınıyor. Bak şurası sağ senin.
Ay güzelmiş ya.
dokuz on beş ısınıyor.
Elim, elim soğukken gelirim ben bundan sonra.
Olması gereken tamam. Ha, olması gereken yani seni doğru direksiyon pozisyonuna teşvik etmesi çok hoş.
Evet.
Oğlum ısındı lan bayağı, neyse. <laughs> Allah'tan kapattım.
Hızlı selektör yapabiliyor muyuz?
Dur bakayım.
Bu arada işte.
Hemen Türk
Yapıyor mu?
Yapıyor.
Çat çat yapıyor mu? Mekanik gibi.
Dur bekle, şuraya geçelim. Dene bak.
Yapıyor.
Bu arada arabanın farları çok iyi.
Aa, farlar, farlar çok iyi abi.
Evet, çok iyi.
Bu arada far yükseklik ayarı var. İki arabamda da far yükseklik ayarı vardı. Fren testi de
Ya cep var, cebe gir hocam.
elli dört bin.
Bir de onda ha.
Bir de Honda basın ya.
Aynen.
İnsan bir istiyor ki kickdown'u zaten gidemiyor.
Yok yani denemek istiyorum ama aracın kilometresi tabii.
Oğlum farlar gözümü yaktı.
Abi bir altı yüz yedi yüzü geçip basarız.
Tabii tabii. O, o olacak zaten.
Ben mesela bugün şey, ben mesela bugün
Acelesi yok. <laughs> Dur bakayım şurada zıplaması lazım arabanın. Oğlum Mini daha fazla tabii, Mini ile burada yüz altmış beşle falan filan <laughs> geçtiğimiz için. Jetta burada gidiyordu işte.
Evet, burada Alonso de savunması yaptı.
İçeriden girdi. İçeriden girdi. Çok delikanlı bir arkadaşım.
Şurada patlıyordu bak beyaz şey.
Şöyle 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 çıktı.
Understeer mı?
Understeer.
Hadi.
Volkswagen diyoruz abi, tabii understeer. Ne olacak?
Sonra buradan sola dönmeye çalıştı.
<laughs> Yani.
Burada da bu tabelaya doğru açıldı. Sonra saldık zaten.
Abi ben bunu şey diyeyim o.
Ya alınır kullan abi bak, alınır gerçekten mantıklı şekilde alınır kullanılır. Ha.
Evet, orta paket abi.
Aha.
Geri görüş kamerası geliyor. Bunda yok. Ön park sensörü geliyor. Yine bunda yok. Ee, kablosuz şarj geliyor. Bunlar şey oyuncaklar biliyorum ama ısıtmalı sol, ısıtmalı koltuk geliyor.
Yok yok, bunları bunları anlat, millet merak ediyor çünkü ya beni biliyorsun, ben donanımdan ziyade araç ne olayı benim için daha önemli.
Tabii. Ya ben şey olarak
O detayları ben kaçırabiliyorum. O yüzden onları sen anlatırsın yani.
Start stop.
tabii zaten
Start stop kapattık abi.
Aa, yo.
kapalı.
Kapalı şu an, motor çalışıyor. Evet şu an şu an motor çalışıyor evet.
Önemli olan şey şu. Ee, Corsa genelde böyle ha
Ve bu üç silindirdi değil mi?
bilmiyorum, bir iki pür de girdi.
bir iki üç silindir. Gayet gayet pürüzsüz.
Bunda balans şey
Vardır herhalde.
olabilir. Ya kadınların böyle ya da şehir içi kullanıma uygun bir araba olduğu için özellikle küçük diye kadınlar tercih ediyor. Bu arabanın orta paketiyle arasında çok bir fiyat yok.
Çift Apex.
Ve o fiyat farkında gerçekten kullanılabilir şeyler var. Yani bunun orta paketi olsa full paketine bile gerek yok. Gerçekten kullanılabilir bir araba derim ben.
<clears throat> Lastik ne takılı şu an?
Continental ama hangisi o bilmiyorum.
Abi bir tek eleştirdiğim bir tık, bir tık sert abi.
Arabanın her şeyi çok küçük bu arada. Cam aç mesela abi. Tuşlar muşlar çok küçük.
Ya evet, böyle elini koyuyorsun abi, biraz araman gerekiyor böyle
Aynen.
Evet.
buradaki.
Evet.
Ya alışıyorsun, sinyal kolu zaten.
Geride kalıyor.
Mesela abi bu, bu kadar küçük pedal shift olur mu ya? Şu kadar pedal shift. Hani buluyorsun, buluyorsun ama çok küçük.
Volkswagen'de de öyle.
Şeyde dört yüz seksen sekizde <laughs> elini herhangi bir yere koyuyorsun, vites
Şöyle.
Bakayım Opel'in o şeyi var mı? Neyse durunca bakarız ona.
Ee, şimdi dur, duracak mıyız?
İbrenin son...
Durmayalım, bir U çak abi, bir Opet'te duralım biz.
Tamam olur. Şu belalı asfaltı kurtarıp çok güzel kayıyor burada ya.
Ya ben burada Seat'la genelde karşıdaki bariyere bir yaklaşıyordum.
Yok ya, bu zaten arkadaş daha beş yüz kilometrede. Sen de sonra oynayacağım sen.